Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem otuza çözüm yapacağız. Soruda bize A B P üçgeni verilmiş. C A B'nin elemanı, A P C açısı altmış derece, C P B açısı altmış derece. Bu durumda bir bölü P C'nin bir bölü P A artı bir bölü P B'ye eşit olduğunu gösteriniz. Arkadaşlar buraya X diyelim, buraya Y diyelim, buraya Z diyelim. Aslında soru bize bir bölü X eşittir bir bölü Y artı bir bölü Z olduğunu gösteriniz. Şimdi buraya M diyelim, buraya da N diyelim. Arkadaşlar burası altmış altmış derece. Şimdi A P'yi uzatalım. Bakın burası da altmış derece olur. Şimdi A B P üçgeninde dış açıortay teoremi uygulayalım. B C'nin B A'ya oranı P C'nin P A'ya oranına eşittir. Yani M bölü M artı N eşit olur X bölü Y'ye. O halde şöyle yazabiliriz. M artı N'nin M'ye oranı Y'nin X'e oranına eşittir. M bölü M yani bir artı N bölü M eşittir Y bölü X. Şimdi A P B üçgeninde iç açıortay teoremi uygulayalım. Bana ne lazım? N bölü M lazım. N bölü M ne eşittir arkadaşlar? Y bölü Z'ye eşittir. O halde burada N bölü M'ye Y bölü Z yazalım. bir artı Y bölü Z eşittir Y bölü X. Şimdi her tarafı Y'ye bölelim. bir bölü Y artı bir bölü Z eşittir bir bölü X olur.